Benim hobi evrenimden merhabalar arkadaşlar. Bugün ufak akvaryumumuzun boyutunu büyüteceğiz. Şu, bu zaten kullandığımız ufak bir akvaryumdu. Bunu, bu balıklarımızı e, biraz daha büyük bir yere alacağız. Yalnız bu yaptığımız şey biraz riskli çünkü bu akvaryum bunun hemen hemen üç katı kadar. Normal şartlarda akvaryumdaki e, balıkların şeyini değiştirdiğimiz zaman, temizlik yaptığımız zaman en fazla yüzde yirmi beşlik bir su değişimi yapmamız gerekiyor. Su artırması yapmamız gerekiyor. Buna koyduğumuz zaman hemen hemen bir yüzde ellilik bir e, su eklemesi yapacağız. E, tabi e, su düzenleyiciler falan eklediğimiz zaman e, biraz şu olacak ama riskli bir olay. Yine de yapalım yani, yapacak bir şey yok. Bu akvaryumu bunu almamız gerekiyor. Çünkü bunlar ufak gelmeye başladı. Şimdi ben başlayayım. Evet, önce balıkları ürkütmeden suyu almamız gerekiyor. Çünkü ben bunun altındaki kumu da alacağım. Dediğim gibi biraz riskli bir olay ama akvaryumu artık büyütmemiz gerekiyor. Bu akvaryum çok küçük. Öncelikle suyunu buraya alalım. Sonra balıkları yakalayıp bunun içine alacağız. Kumu falan düzelttikten sonra balıklarımızı yerine koyacağız. Suyu bulandırmadan yavaş yavaş alalım. Zaten buraları size hızlandıracağım.
Suyun biraz dinlenmesini bekledim. Biraz oturdu. Şimdi balıkları içine atacağım. Yalnız bu kalan suyu da atıyorum. Dediğim gibi akvaryumun içinde faydalı bakteriler var. Ve balıkların da bu bakterilere ihtiyaçları var. Onun için küçük bir akvaryumdan büyük akvaryuma geçiş yaptığımız için e, kısıtlı şeylerimiz vardı. Ben de mecburen böyle riskli bir şeye girdim. Ama inşallah hiçbir şey olmayacak canlara. Evet. Hem suyu eklemiş olduk. Hem de balıklarımızı yollayalım. Şu anda bulanık olduğuna pek e, aldanmayın. Birazdan filtreyi falan da çalıştıracağım. Filtre çalışınca bu bulanıklık da ortadan kalkacak. Evet, ben filtre malzemelerini bir bağlayayım. Evet, bu elimizdeki de filtre. Filtre malzemeleri. Bunun içinde normal şartlarda sadece sünger vardı. Suyu, suyu bu hortumlar sayesinde çekip buraya getirip buradan da buraya atıyor. Buradan da şelale gibi akvaryumun içine atıyor. Ben içindeki hortumları şey, e, süngeri çıkarttım. İçine zeolit koydum. Biraz yıkadıktan sonra koydum içine. Bunun üstüne de bir elyaf koyacağım. E, yalnız bu suyun şeyi gidene, gidinceye kadar bu elyafı devamlı değiştireceğim. Ta ki bu akvaryum biraz çeki düzene girene kadar. Şöyle bunu taktıktan sonra şunu yerine takalım. Evet. Bunu da akvaryumun yan tarafında açtığımız yere koyalım. Şöyle bir bardak bulabilirsem.
Bunun içine su doldurduktan sonra motoru çalıştırmamız gerekiyor. Yoksa buna su doldurmadan çalıştırırsak suyu çekmeyecektir. Suyu çekmekte zorlandığı zaman da motoru yakarız. Böyle suyu doldurduktan sonra şu kapağını da kapatalım. Ben şimdi bunun burada ledlerini bağlayacağım. Ondan sonra fişe takacağım. Hazırladıktan sonra videomuza devam edelim. Evet, şu anki görüntü böyle. Su biraz bulanık. Yalnız sadece sudan değil, led ışığı da biraz eksik kaldı. Ben buna biraz ışık takviyesi yapacağım. Biraz da su takviyesi yapacağım. Daha net bir şekilde bu videoda daha net bir görüntüsünü elde edeceğiz.
Evet, bir gün geçti. Şu anda balıkların son durumunu görüyorsunuz. Akvaryumun suyunun berraklığı gayet iyi şu anda. O şeyler, o dumanlar, o e, kirpas geçti. Şu anda hepsinin durumu sağlıklı. Tetralarımız, neon balıklarımız, lepisteslerimiz, karışık bir akvaryum oldu. Bu arada arkadaki şeyler, kablolar biraz görüntü kirliliği yapmış ama siz balıklara konsantre olun. Yosun taşımız da sağlıklı. Şöyle bir yan tarafına geçelim. Gördüğünüz gibi iç tarafı. Ben bu arada şelale filtre kullandım buna. Bunların aslında kendi filtreleri oluyordu. Ben bulamadım. O orijinal filtreyi bulamayınca şelale filtre kullandım. Zaten bunu diğer akvaryumda da kullanıyordum. Hepsinin durumu iyi şu anda. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.